Ee, benim hikayem bundan on iki yıl önce pamuk ipliklerini çelik halatlara bağlamakla başladı. on iki yıl önce kanserle tanıştım. Kanser benim hayatıma girdiğinde yirmi sekiz yaşındaydım. Ciddi de sigara tiryakisi olan bir insandım o yaşta. Ee, en büyük de tetikleyen, benim bağışıklığımı tehdit eden de sigara olduğunu öğrendim. Öğrendiğim anda bıraktım. Daha sonrasında hiç kullanmadım. Yaklaşık on iki senedir hiç sigarayla e, bir etkileşimim hiç olmadı. E, bir sırt ağrılarıyla gittim. Acaba neden? Yani nargile içtim. Nargile içtiğim için e, evham yapmaya başladım. Acaba duman mı kaçtı ciğerlerime? Ciğerimde bir sıkıntıyla gittiğimde hastaneden çıkarken ağlayarak çıktım. Beni çünkü bir onkoloji bölümüne gönderdiler. Normal bir doktora gitmiştim aslında. E, onkoloji bölümüne gitmek demek kansersin demek aslında. Onu anladım direkt. Ama kanserin ne olduğu hakkında, tedavisi hakkında, kemoterapi nedir, radyoterapi nedir hiçbir fikrim yoktu. Yani iki sene ömür biçildi bana. İki sene içerisinde iyileşirsen bir mucize olur, iyileşemezsen de buna hazırlıklı olmalısın dediler. Ee, sağ olsun hocalarım çok ilgilendiler. Ee, hemşirelere kadar bütün hastane ekibi, onkoloji ekibi çok ilgilendiler ve beni e, iyileştirmek için ellerinden ne gelirse yaptılar. Lenflere de sıçramıştı tabii. Çok kötü günler de geçirdim. Depresyona girdim, e, tedavi aldım, psikolojik tedavi aldım. Ama sonra anladım ki aslında tedaviye de gerek yokmuş. Çevremdeki insanlar zaten beni motive etmeye başlamışlar. Ailem özellikle. Ablam burada çok önemli. İlk kitabım Pamuk İpliği'ni çıkardım o dönemde. Ee, Pamuk İpliği aslında biyografik bir romandı. Daha önce günlükte yazdığım yazıları herkese olan e, sistemime bu kitapta aktardım. Bu kitaba aktardım. Çok tutuldu, çok sevildi, e, çok okundu. Bir taraftan da sürekli e, geçmişimde neden ben, neden ben diye sorgulamaya başladım bir dönemde. Bu kitabı yazdıktan sonra, öncesinde neden ben? Niye ben seçildim? Sonra en sonunda dedim ki iyi ki ben seçildim. İyi ki. Çünkü hayatımdaki iyi kiler kanserden sonra daha çok ön plana çıktı. Daha çok iyi ki demeye başladım. Çünkü kötü görülen her şey gün geliyor, iyi ki olmuş diyoruz. Tabii aile gibi olduk artık doktorlarımla. Sürekli bir iki sene kadar tedavi gördüm. Tamamen iyileştin dediler.
Eşimle tanıştım o süreçte. Tekrar ilk aşkım olan eşimle tekrar karşılaştık. Yollarımız tekrar kesişti. Ve biz evlilik kararı aldık. Evlilik kararı almadan önce hastaneye gittik. Benim kontrol sürecim vardı. Tamamen temiz çıktı. Bütün raporlarım temiz çıktı. Biz gönül rahatlığıyla balayına bile gittik. Balayına gittik. Balayından dönüşte baş ağrılarıyla ben tekrar doktora gittim. Doktora gittiğimde e, yine kanser tümörünün beynime metastaz yaptığını öğrendim. Bu süreçte eşimle biraz uzaklaşır gibi olduk ama o benim hep yanımdaydı. Yani sağ omuzumun hemen arkasındaydı. Dokunmadık birbirimize hiç. Küs gibiydik, sırtımızı döndük yattık. Ben kendimi kadın gibi hissetmemeye başladım. Saçım, saçlarım döküldü, çok kilo aldım. O dönemde hastalığımı beyne metastaz yaptığını öğrendiğim gün bebeğimin de olduğunu öğrendim. Hamile kaldığımı öğrendim. Arkasından e, tedavi sürecim başlamak üzereydi. Bebeğimle birlikte ameliyata girdik. Beyin tümörümü bebeğimle birlikte aldık. Benim yanımdaydı hep, güç verdi bana. Ama diğer tedavilerimde onu senden almamız gerektiğini söylediler. Benden almak istediler. Bir şey diyemedim. Ağlayarak bebeğimi bir fasulye tanesi kadardı belki ama onu toprağa vermek zorunda kaldım. Hani bizim e, ONKODAY Derneği'nde bir sözümüz vardır. Damdan düşenin halinden damdan düşen anlar. Dışarıdaki insanın bunu anlamasını zaten beklemek hataymış. Bunu sonradan anladım. Yıllar sonra anladım. on iki yıldır da bu hastalıkla mücadele ediyorum. Hala ediyorum. Ee, ve Allah bana on iki yıl sonra bir bebek nasip etti. Mucize bir bebek nasip etti. Bütün zorluklara rağmen yine hastalandım, rahatsızlandım. E, bebeğimle hamileyken cilt tümörü çıktı. Bowen hastalığı, yani kanserden bir önceki ameliyatlar oldum yine bebeğime hamileyken. E, yeni ameliyatlar oldum ama bebeğimi sağlıklı bir şekilde kucağıma almayı nasip etti Allah'ım. E, şu an onunla birlikteyiz. Çok mutluyuz. Hayata tekrar başladım. Yıkıldım, tekrar dikildim, tekrar yıkıldım. Böyle anlatıyorum ama bu kadar da kolay geçmedi. Çünkü babam da, ben kanser hastası olduğum zaman, akciğer kanserine yakalandığımda babam da aynı süreçte devam etti. Babam da akciğer kanseri oldu ve bundan altı yıl önce babamı kaybettim o süreçte. Akciğer ve beyin metastazından dolayı babamı kaybettim. Ona çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Babam benim için bir idoldü.
Hala aklıma geldiği zaman hala çok üzülüyorum. Hala içimden atamıyorum. Çok özel olduğu için. Yetmedi. Kardeşimi bir trafik kazasında otuz iki yaşındaydı. Erkek kardeşimi kaybettim. Ee, yeğenimi kaybettim. Uzaklaştı bizden maalesef. E, Pamuk İpliği romanımdan sonra e, çevremdeki yakınlarım çok e, güzel olduğunu, çok akıcı olduğunu, çok beğendiklerini söylediler. Ve bana yeni kitapları, mutlaka yeni kitapların gelmesi gerektiğini söylediler. Arkasından Sancı isminde bir kitap yazdım ben ama artık e, Pamuk İpliği biyografik romanken bu tamamen hayal ürünü bir çağdaş roman oldu. E, Sancı özellikle o da çok tuttu, çok beğenildi, çok okundu. Arkasından ben artık e, iyice kendimi yazarak anlatmaya, ifade etmeye başladığımı anladığımda arkasından ben böyle aşk görmedim diye eğlenceli bir roman çıktı. Çünkü çok tepki aldım. Artık tamam ağlamayalım senin kitaplarına. Sancı'da da ağladılar. Pamuk İpliği'nde de çok ağladılar. Ben böyle aşk görmedim de bir Trakya hikayesinde çok keyifli bir roman oldu ve çok keyifli okundu. Çok güzel yorumlar aldım, çok güzel tepkiler aldım. Onun ardından Masum Jartiyer. Jartiyer, Masum Jartiyer, masum bir aşkın hikayesiydi o da. O da yetmedi, Lilika isminde yine çok güzel iki aşkı e, ayrı ayrı hikayelerde anlatmış oldum. E, hepsiyle de onlar benim hani e, denir ya çocuklarım, gerçekten çocuklarım, bebeklerim gibi. Hatta yeni sırada da Dul Kadın isimli yeni bir romanım var. Çalıştığım dönemlerde e, zor dönemlerdi tabii, sıkıntılı dönemler, iş stresi. Sürekli benim ağzıma e, yapışan bir şey vardı. Beni kanser ettiniz, beni kanser ettiniz, beni kanser ettiniz. Sürekli bunu söylerdim. Çağırmışım. Bunu sonradan fark ettim. Yıllar sonra bunu anladım ki ben aslında kanseri çağırmışım, davet etmişim. Gel benim içime yerleş demişim. Farkında değilim ama daha sonra anladım tabii. Yıllar sonra bunu fark ettim. Anın tadını çıkarmak için, yaşadığımızı fark etmek için, yaşamın güzelliğini anlamak için lütfen kanser olmayı beklemeyelim. Lütfen, farkındalık çok önemli.
Cümle.